Şimdi ise konuşmalarını yapmak üzere Türk Telekom Kayseri Bölge Müdürü Sayın Ahmet Özdoğan'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Valim, Ticaret Odası'nın değerli başkanı, kıymetli katılımcılar, değerli konuklar, I C T Media Teknoloji ve İnovasyon Buluşmaları Kayseri etkinliğine hepiniz hoş geldiniz. Ülkemizin sanayi ve iş dünyası açısından en dinamik ve köklü şehirlerinden Kayseri'de sizleri ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Dijitalleşme, teknoloji ve inovasyon ülkemizi geleceğe taşıyacak en önemli adımlar arasında. İşte bu yüzden Türk Telekom olarak yenilikçi fikirlerin ve işbirliklerinin ortaya çıkmasına vesile olacak bu tür organizasyonları etkili bir şekilde destekliyoruz. Umuyorum ki bu etkinlik serisi de ülkemizin teknolojik gelişimine katkı sağlayacak değerli fikir, işbirlikleri ve projelere zemin hazırlayacak. Değerli misafirler, Türk Telekom olarak hem ülkemizin hem de sektörlerin gelişimi için gerekli yeni nesil teknolojileri destekleyecek altyapıyı kurmak adına durmaksızın çalışıyoruz. Hizmetlerimizi Türkiye'nin her köşesine, sadece merkeze değil, herkese misyonuyla sürdürüyoruz. elli üç milyonu aşkın aboneye hizmet veren bir marka olarak değerli hissettirme yaklaşımımızı her adımda önceliğimiz haline getiriyoruz. Türkiye'nin geleceğine yatırım yapmayı temel önceliğimiz olarak görüyoruz. Bu sorumlulukla Kayseri'yi, bölgemize bağlı çevre illerimizi ve Türkiye'mizi daha güçlü bir geleceğe taşımak için yatırım ve projelerimizi hayata geçirmeye devam edeceğiz. Bugün burada bir araya gelerek bu sorumluluğumuzu daha ileriye taşıyacak, işbirliklerini konuşacak olmaktan memnuniyet duyuyorum. Kıymetli konuklar, birazdan bölgemizin değerli gruplarının yöneticilerinden teknoloji ve inovasyon yolculuklarındaki deneyimlerini ve geleceğe dair planlarını dinleyeceğiz. Gün boyunca yerel teknoloji ekosisteminin paydaşlarıyla bir araya gelip karşılıklı fikir alışverişinde bulunacak, ulusal ve global ölçekte iş ve yatırım fırsatlarını birlikte değerlendirme imkanı bulacağız. Türk Telekom olarak uzman kadrolarımızla bu süreçlere katkı sağlamaktan büyük heyecan duyuyoruz. Sözlerime son verirken bu değerli etkinlikte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hepimiz için verimli ve ilham dolu bir gün olmasını diliyor, saygı ve selamlarımı sunuyorum.